sekiz yüz seksen iki bin iki yüz yirmi dokuz ihale kayıt numaralı Demirci İlçesi muhtelif cadde ve sokaklarda üst yapı kaplaması yapılması işi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihale usulüyle gerçekleştirmek üzere ihale komisyonu toplanmıştır. İhale saatimiz olan on otuza kadar altı adet istekli tekliflerini e-kapı sistemi üzerinden ulaştırmıştır. İstekliler: bir numaralı istekli Yeşilırmak Yapı İnşaat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi, iki numaralı istekli Melih Kardeşler Beton Yapı İnşaat Ticaret Limited Şirketi, üç numaralı istekli Kozlu İnşaat Mimarlık Nakliyat Sanayi Ticaret Limited Şirketi, dört numaralı istekli Haydar Bulut, beş numaralı istekli S Y A Yapı Sanayi Limited Şirketi, altı numaralı istekli Delsan Asfalt Ticaret Limited Şirketi. İdaremizin yaklaşık maliyeti altmış dokuz milyon yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen beş lira altmış altı kuruş. altmış dokuz milyon yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen beş lira altmış altı kuruş. İstekli tekliflerini e-kapı sistemi üzerinden açıyorum. İhalemizin ilk oturumunda isteklilerin geçiş teminatı, teklif mektuplarının uygun olup olmadığı kontrolü yapılacak. Yeterlilik bilgiler tablosunda isteklilerin sunmuş olduğu yeterli kriter belirlen, belirlenmiş olan iş deneyim belgelerinin var olup olmadığı, ortaklara ait bilgilerin olup olmadığı kontrolü yapılacak. İkinci oturumda isteklilerin sunmuş olduğu belgelerin içerik olarak tutup tutmadığı, yeterli olup olmadığı kontrolü yapılarak gerekli değerlendirme yapılıp sonuçlandırılacaktır. Şimdi tüm isteklerin e-kapı sistemi üzerinden teklifleri açılmıştır. Açılmayan teklif bulunmamaktadır. Bir numaralı istekli Yeşilırmak Yapı İnşaat'ın teklifini açarak değerlendirmemize başlıyoruz. Yeşilırmak İnşaat teklifi doksan dört milyon doksan iki bin beş yüz yirmi lira doksan kuruş. doksan dört milyon doksan iki bin beş yüz yirmi lira doksan kuruş. Geçiş teminatını açıyorum. Teminatı üç milyon yüz milyon tekrar bunlar. Yeterli. Süresi on yedi on bir iki bin yirmi beş. Olması gereken süre on yedi on bir iki bin yirmi beş. Süresi ve miktarı yeterli. Uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum.
Ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takasbank referans numarası yeterlilik bilgiler tablosunda yer almakta. EKAP sistemine yeterlilik bilgiler tablosunda iş deneyim belgesi yüklenilmiş, istenilen belgeleri var. iki numaralı istekliye geçiyorum değerlendirme için. iki numaralı istekli Melih Kardeşler Beton Yapı Elemanları İnşaat Limited Şirketi. İstekli teklifi yetmiş yedi milyon yedi yüz seksen sekiz bin dokuz yüz elli bir lira yirmi dört kuruş. yetmiş yedi milyon yedi yüz seksen sekiz bin dokuz yüz elli bir lira yirmi dört kuruş. Geçici teminatını açıyorum. Geçici teminatı iki milyon dört yüz bin. yirmi sıfır yedi iki bin yirmi altı süresi yeterli, miktar yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takasbank referans numarası yeterlilik bilgiler tablosunda yer almakta. Yeterlilik bilgiler tablosunda iş deneyim belgesi yüklenilmiş, istenilen belgeleri var. üç numaralı istekli Kozlu İnşaat Mimarlık Limited Şirketi teklifini açıyorum. Teklifi yetmiş bir milyon on altı bin üç yüz elli yedi lira elli bir kuruş. yetmiş bir milyon on altı bin üç yüz elli yedi lira elli bir kuruş. Geçici teminatı iki milyon dört yüz doksan bin. Süresi on sekiz on bir iki bin yirmi beş. Süresi ve miktarı yeterli, uygun. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. Takasbank referans numarası yeterlilik bilgiler tablosunda yer almakta. Yeterlilik bilgiler tablosunda iş deneyim belgesi yüklenilmiş, istenilen belgeler var. Sıradaki istekli Haydar Bulut teklifini açıyorum. İstek teklifi kırk sekiz milyon beş yüz elli dört bin üç yüz on yedi lira yetmiş kuruş. kırk sekiz milyon beş yüz elli yedi bin üç yüz on yedi lira yetmiş kuruş. Teminatını açıyorum. Teminatı bir milyon beş yüz seksen bin. Miktar yeterli. Süresi on yedi on bir iki bin yirmi beş. Süresi yeterli, uygun. Yeterli bilgiler tablosunu açıyorum.
Takasbank referans numarası yeterlik bilgiler tablosunda yer almakta. Gerçek iş olduğu için ortaklara ait bilgi girişi yapmasına gerek yok. EKAP sistemine yeterlik bilgiler tablosunda iş deneyim belgesi yüklenilmiş. İstenilen belgeleri var. S Y A, S Y A yapı teklifini açıyorum. Teklifi doksan yedi milyon dokuz yüz altmış yedi bin kırk dört lira altmış kuruş. doksan yedi milyon dokuz yüz altmış yedi bin kırk dört lira altmış kuruş. Geçici teminatını açıyorum. Geçici teminatı Takasbank üzerinden alınmamış, nakit olup olmadığını yeterlik bilgiler tablosunu kontrolünü yapıyorum. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyorum. üç milyon yeterli, nakit olarak süresinde uygun. Ortaklara ve yöneticiye ait bilgi girişleri var. İş deneyimi olarak mezuniyet ve ortaklık durum belgesi konulmuş. İstenilen belgeler var. altı numaralı son istekli Delsan Asfalt İnşaat teklifini açıyorum. Teklifi seksen üç milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuz lira. seksen üç milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuz lira. Geçici teminatı iki milyon beş yüz bin.
İki milyon beş yüz on yedi bin lira lazım.
Evet, iki beş yüz on yedi lazım.
Buraya göre yetmiyor. Nakit olarak yatırıp yatırmadığını kontrolünü yapayım. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklar ve yöneticiye ait bilgi işleri var. Vekaletname bilgi girişi var. Takasbank referans numarası var. İş deneyim belgesi yeterlik bilgiler tablosuna işlenilmiş var. Teminatın tekrar kontrolünü yapıyorum. Tutar olarak.
Yani iki milyon beş yüz bin.
Yani iki milyon beş yüz on yedi bin lira olması lazım verdiği teklife göre.
Evet. Yani şey e, teklif bedeli seksen üç yedi yüz on
seksen üç milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuzdu değil mi?
seksen üç milyona tekabül, sekiz, seksen üç milyon üç yüz on üç bin liraya tekabül ediyor. Yine tekrar yanlış yapmayalım. seksen
seksen üç dokuz yüz yirmi sekiz yedi yüz on dokuz
Tamam, yetmiyor.
yetmiyor.
yüzde üçle çarpınca iki beş yüz on yedi.
iki milyon beş yüz on yedi bin lira lazım.
Tamam. İlk oturumumuzda isteklerin geçici teminat ve teklif, teklif mektuplarının kontrolünü yaptık. İsteklilerden Delsan Asfalt İnşaat'ın geçici teminatı teklif ettiği bedelin yüzde üçünü karşılamıyor. Diğer beş isteklinin geçici teminat ve teklif mektupları uygun. Diğer istenilen belge iş deneyim belgesi tüm istekler sunulmuş. Ayrıntı olaraktan ikinci inceleme, ikinci oturumda tutar ve benzer iş oran, oran ve benzer işleri kontrolü yapılacak. Son olarak isteklilerin tekliflerini tekrar okuyarak ve idaremizin yaklaşık maliyetini tekrar okuyarak ilk oturumumuzu tamamlayacağız. İdaremizin yaklaşık maliyeti altmış dokuz milyon yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen beş lira altmış altı kuruş. altmış dokuz milyon yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz seksen beş lira altmış altı kuruş. Fiyat sıralamasına göre okuyorum istek tekliflerini. Haydar Bulut teklifi kırk sekiz milyon beş yüz elli dört bin üç yüz on yedi lira yetmiş kuruş. kırk sekiz milyon beş yüz elli dört bin üç yüz on yedi lira yetmiş kuruş. Kozlu İnşaat teklifi yetmiş bir milyon on altı bin üç yüz elli yedi lira elli bir kuruş. yetmiş bir milyon on altı bin üç yüz elli yedi lira elli bir kuruş. Melik Kardeşler Beton Yapı teklifi yetmiş yedi milyon yedi yüz seksen sekiz bin dokuz yüz elli bir lira yirmi dört kuruş. yetmiş yedi milyon yedi yüz seksen sekiz bin dokuz yüz elli bir lira yirmi dört kuruş. Delsan Asfalt teklifi seksen üç milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuz lira. seksen üç milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin yedi yüz on dokuz lira. Yeşilırmak İnşaat teklifi doksan dört milyon doksan iki bin beş yüz yirmi lira doksan kuruş. doksan dört milyon doksan iki bin beş yüz yirmi lira doksan kuruş. S Y A Yapı İnşaat teklifi doksan yedi milyon dokuz yüz altmış yedi bin doksan yedi milyon dokuz yüz altmış yedi bin kırk dört lira altmış kuruş. doksan yedi milyon dokuz yüz altmış yedi bin kırk dört lira altmış kuruş.